Trabzonspor'un yeni transferi Kouassi ile birlikteyiz. Bugün bordo mavili formayla ilk maçına çıktı.
Trabzonspor, Kouassi, venez de faire,
İki gol attı, biri ofsayttan verilmedi, diğeri golle sonuçlandı.
vous venez de faire votre début et vous avez marqué un but.
Futbolu özlemiş bir Kouassi gördük. Neler söyleyecek?
On a vu un Kouassi qui manque football.
Bon, c'est vrai que ça fait plaisir de marquer, mais le plus important aujourd'hui, c'était la victoire. Et comme le coach il a dit, tous les matchs que nous allons jouer, ça va être difficile. Et voilà, c'était le plus important, c'était d'être concentré et essayer de prendre les 3 points. Et c'est ce qu'on a fait.
Tabii ki gol atmak benim açımdan mutluluk vericiydi. Lakin önemli olan, asıl önemli olan galibiyeti almamızdı. Hocamızın da daha evvelinde söylemiş olduğu gibi hiçbir maç kolay değil. Bütün maçlar zor. Ama galibiyeti almış olmamız önemliydi ve bu akşam da bunu yaptık.
Biz Kouassi'yi daha çok kanat oyuncusu olarak biliyorduk ama bugün gördük ki forvet bölgesinde de zaten oynayabiliyordu ama oldukça da etkili bir isim o bölgede.
On croit que tu joues à côté, mais aujourd'hui tu montres que tu es capable de jouer comme attaquant.
Kendisini nasıl anlatır Kouassi?
Comment tu peux expliquer pour toi-même?
Ah, effectivement, quand on a une pointe de vitesse comme moi, c'est vrai que je suis rapide, donc du coup, ça laisse plusieurs choix au coach. Je peux jouer soit à gauche, à droite et aussi devant parce que voilà, je vais vite. Du coup, ça permet de donner plus d'espace et c'est ce qu'on a fait. Le coach, il a vu ça et ça a bénéficié à l'équipe. Donc voilà.
Açıkçası benim gibi hızlı yetenek, benim gibi hıza sahipseniz bu çok fark etmiyor. Sağda solda da oynayabilirim. Alan olduğu sürece hocamız da zaten bunu gördü ve bundan faydalandık.
Son olarak şunu soracağım.
Dernière question, Trabzonspor, on joue pour la Ligue et pour la Coupe.
Trabzonspor hem kupada yoluna devam ediyor hem de ligde şampiyonluğa koşuyor. Yeni takımıyla ilgili neler söyler kadro kalitesi ve hedeflerle alakalı?
Que pensez-vous, tu as vu sur la relation entre vos amis, sur nos objectifs?
Voilà, c'est comme le club, voilà, comme le club et le coach a dit, on est sur tous les fronts. On va essayer de jouer la coupe et aussi la ligue. Voilà, on ne laisse rien passer. On est à fond sur tous les matchs. Tous les matchs qu'on va jouer, c'est des finales. Voilà. Le plus important, c'est de jouer match par match, de gagner match par match. Et après, voilà, on va voir ce qui va venir après.
Hocamız hem ligde hem de kupada oynuyoruz. Bütün hocamızın da söylediği için bütün cephelerde mücadele ediyoruz. Hem ligde hem de kupada oynuyoruz. Ve her maç bizim için de bir final niteliğinde. Ama şöyle yapacağız. Maç maç odaklanacağız ve ona sonra ne olduğunu o zaman göreceğiz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Trabzonspor'dan Hüseyin Türkmen'le beraberiz. Hüseyin bugün teknik direktör Abdullah Avcı tarafından 11'de görevlendirdin ve ilk golünü de attın kariyerindeki Trabzonspor formasıyla. Giresunspor maçından sonra buraya kadar yaşanan süreci nasıl anlatırsın?
Giresunspor maçında aslında yaşanmaması gereken bir olay yaşandı. Yüksek nabızdan kaynaklı bir şey. O anlık bir tepkiydi sadece. Hocalarımdan ve camiadan ben özür dilerim. Diledim de zaten. Biz bir aileyiz. Hatalarımızı, eksiklerimizi, noksanlarımızı birlikte kapatıyoruz. Ve çok güzel bir yolda devam ediyoruz. İnşallah hep birlikte bu yolun sonunda görürüz. Birlikte devam edeceğiz.
Bugün golü attığında neler hissettin Hüseyin?
Bugünkü golü çok uzun süreden beri bekliyordum aslında. Çok şükür Allah'ıma bugüne nasip oldu. Golümü de eşime armağan ediyorum. Çünkü en zor zamanlarımda hep yanımdaydı. Ona çok teşekkür ederim.
Teşekkürler, başarılar diliyorum.
Ben teşekkür ederim.
Trabzonspor'dan Ahmetcan Kaplan'la beraberiz. Ahmetcan, Trabzonspor hem kupada hem de ligde yoluna devam ediyor. Öncelikle 90 dakikayı nasıl değerlendirirsin?
Öncelikle iki takım için de çok iyi mücadele oldu. Herkesin emeğine, yüreğine sağlık. Hem kupada hem de ligde yolumuza devam ediyoruz. İki kupaya da talibiz. İnşallah iki kupanın da sahibi olacağız. Takım arkadaşlarımın ayağına, yüreğine sağlık.
Abdullah Avcı senin için hem Trabzonspor'un hem de Türk futbolunun gelecekte çok iyi yerlere gelebilecek bir isim olduğunu ama daha yolun başında olduğunu söylüyor. Bugün de bana göre çok iyi bir performans ortaya koydun. Sen kendi performansın ve geleceğin hakkında neler söylemek istersin?
Öncelikle teşekkürler. Tabii ki maç maç üstüne koymaya devam edeceğim. Şımarmadan, hep çalışarak, ailemin sözü bu. Hep çalış, hep çalış dediler bana. Ben de öyle olacağım. Şımarmadan dediğimiz gibi çok iyi teknik ekiple çalışıyoruz. Üstüne böyle koymaya devam edeceğim.
Son olarak şunu soracağım. Trabzonspor gençlere de yatırım yapıyor. Senin de tanıdığın birçok genç isim de takıma katıldı. Bu genç jenerasyonla ilgili de neler söylemek istersin?
Evet, genç jenerasyon Türkiye'nin gerçekten çok iyi. Benim de milli takımdan arkadaşlarım onlar. Onlara da buradan hayırlı olsun diyorum. İnşallah onlar da benim gibi, bizim gibi forma şansı bulurlar ve en iyi şekilde değerlendirirler. Ben teşekkür ederim.
Teşekkürler Ahmetcan, başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Maç sonu röportajlarımız devam ediyor. Trabzonspor Teknik Direktörü Abdullah Avcı'yı dinleyelim.
Evet, Trabzonspor Teknik Direktörü Sayın Abdullah Avcı ile beraberiz. Hocam, Ahmetcan'ı izliyordunuz, dinliyordunuz. <laughs> Gururla bakıyormuş gibi gördüm sizi. Öncelikle oradan başlamak istiyorum. <clears throat> Neler söyleyeceksiniz genç oyuncu ile ilgili olarak?
Geldiğimde A takıma çıkmıştı bu verimli topraklardan da oradaydı. 15 aydır beraberiz. Bugün tam 15 ayı doldurduk beraber. Her şeyde mesafe kat ediyor. Yani sadece teknik taktik değil, kişiliğiyle, karakteriyle. Bizim kulübümüzün de biz de departmanlar olarak ona yatırım yapıyoruz. Ona ve böyle genç oyunculara. Ahmetcan bu mesafe çok hızlı kat ediyor. Bu bizi mutlu ediyor. 2003'lü genç milli takımlar, Türk futbolu bizim için son derece önemli ama Hiç durmadan. Yeterli değil, çalışarak, gelişerek hem zihinsel hem eğitimi her şeyle umarım böyle üstüne koyarak devam eder.
Hocam bugün sahada iyi bir mücadele vardı. İki takım da yani kadro değişiklikleriyle sahaya çıktı. Sonra önemli isimler sahaya girdi ama 90 dakikalık iyi bir mücadele vardı ve 90 dakika sonunda kazanma alışkanlığını sürdüren bir Trabzonspor vardı. Siz 90 dakikayı nasıl yorumlarsınız?
Evet, kazanma alışkanlığına ve kazanmaya devam etmek istiyoruz. Trabzonspor'un olduğu her yerde hedef vardır. Bu kupayı birçok defa almış, final oynamış bir ekipten bahsediyoruz. Şehirden, tarihten bahsediyoruz. Oyun aslında çok iyi başladı. 2 dakika daha oyunun başı opsiyonları doğru kullandık ve topa sahip olduk. Hiç rakibe değdirmeden. Duran toptanın devamından golümüz geldi. Ondan sonrasında bizim ilk yarı itibariyle zaman zaman yaptığımız, zaman zaman yapamadığımız oyun kurma opsiyonunda detaylar. Bazen pas açısı, bazen bekin düşüp diğer oyuncularımızın alacağı pozisyonlar. Burada zaman zaman tıkanıklar oldu. Rakip genç, dinamik ve duygularını da içine koyarak seni hataya zorlamaya çalışan bir takım. Enteresan bir gol yedik ama onun sonrasında tekrar oyunun içinde doğru kalmaya çalıştık. Birçok genç arkadaşımız var. Ligde sonradan giren az süre alanlar vardı. İlk defa bugün işte Kouassi oynadı. Onun performansı bizi mutlu etti. Yusuf 90 dakika oynadı. Murat Cem oynadı. Ahmetcan'ın işte Türkmen geçen seferden bir tık daha doğru gidiyor. Serkan'ı, İsmail'i, Timo giriyor. Yani alternatif bir kadro. Oyunda dalgalanmalar vardı ama bugün deplasmanda bu süreçte kazanmak son derece önemliydi. İlk 8'e kaldık. Şimdi bunu kapatacağız. Cuma günü kura çekimi var. O tarafı da bizi şey yapmıyor. Hafta sonunda en iyi şekilde sağlıklı biçimde buradan dönüp Trabzon'da kalan oyuncularla beraber hazırlanmaya başlayacağız.
Hocam ekranlara da yansıdığı için sormak istiyorum. Bir pozisyonda Serkan'ı ciddi şekilde uyardığınız anlar vardı. O pozisyonda neler yaşandı?
Bir şey yaşanmadı. Yani bunlar pozisyonel. Benim uyarılarımın bazen duygularımdan bazen dozajı yüksek oluyor, işi oluyor ama hepsinin içinde bilgi var, teknik bir uyarı var. Çalıştıklarımın bol tekrarları, bazen unutmamak, anı doğru oynamak var, hatırlatmak var. Onu bir şekilde uygulamaya çalıştık. Onun için onlar benim evlatlarım. O şekilde bakıyoruz.
Hocam hafta sonu da Konyaspor karşılaşması var. Siz hazır buradayken o maçı da sormak istiyorum. Çünkü şimdiden çok konuşulmaya başladı. Aslında bu maçtan daha çok konuşuluyordu. Tabii siz bunu oyuncularınızla yansıtmadınız ama dışarısı için söylüyorum. Konyaspor maçı için şimdiden neler söylersiniz hocam?
Niye konuşuluyor onu bilmiyorum. <laughs>
Ligin zirvesindeki takımla ikinci takımın karşılaşması.
Yani bir lig maçı oynayacağız. Trabzon taraftarı şöyle söyleyeyim, her davetimize Davet ediyorlar ve bugün bu hafta çıkar çıkmaz biletleri tüketmişler. Gene rica ediyorum ve ısrar ediyorum ve bunu uyguluyorlar. Çok güzel adımlar atıyoruz ve büyük adımlar atıyoruz. Savunmayı da hücumu da ısrar ediyorum, beraber yapalım. Çok güzel atmosfer yaratıyorlar. Buna oyuncuya sonuna kadar, maç bitene kadar destek olsunlar. Onun zaten genel değerlendirmesini biz, kamuoyu, onlar daha sonrasında yapıyorlar. Harika gidiyoruz. Harika bir kulübümüz var. Tarihi var, geçmişi var. Harika bir sene. Bu senede olumlu baksınlar, pozitif düşünmeye devam etsinler. Biz adımlarımızı büyük onlarla beraber atacağız. Onun için bir lig maçı oynayacağız. Bir final oynayamayacağız, oynamayacağız. Kazansak da kupa almayacağız. Ama çok önemli işler yapıyoruz bu sene itibariyle. Bütününe baksınlar. Olumsuz enerjiyi bırakıp pozitif enerjiyle yollarına devam etsinler. Onları çok seviyoruz. Çok güzel günler hep beraber yaşayacağız.
Hocam son olarak Marek Hamšík'i sormak istiyorum. Yetişme ihtimali var mı karşılaşmaya? Son durumu nedir acaba?
Yarından itibaren daha sağlıklı bir cevap verebiliriz. Trabzon'da yoğun sağlık ekibiyle beraber çalışıyor. Perşembe veya Cuma günü onunla ilgili daha net bir bilgi veririz.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Sağ olun.
Ağzınıza sağlık, başarılar.
Sağ olun. Teşekkür ederim.